Vallahi şu anda balıkçılık bundan sonra başladı. İnşallah bu sene çinekop, lüfer bol. Bu sene palamut biraz kıt. Hamsi de güzelleşti. Hamsiler de yağlanmaya başladı. Ha, İnşallah daha da ucuzlayacak yani balıklar. Vallahi çinekop geçen sene 50-60 liraydı, bugün 30 lira, 25 liraya çinekop satıyoruz. Lüferler 70-80 lira tane satıldı, 50 lira tane satıldı. Şimdi 30 lira, 35 liraya lüfer satılıyor. Hem de balıklar bol yani. İnşallah bu bolluğu devam eder.
Geçenkine göre gayet iyi. Ben zaten yiyebilecek fiyata geldiği için hepsinden biraz alıp hepsinden tadını tatmak istiyoruz. Teşekkür
ederim. Abi haydi.
25 lira, 25 lira. Ver, ver, ver. Bırak, bırak. Hey maşallah. Ver, ver, ver.
Tamam ya.
Hey, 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 hey.
Hay maşallah. Karapsı var. Karapsı var.
Tamam ya.